Genç Çiftçi projesiyle hibe desteği alarak otuz koyunla hayvancılığa başladı. İki yıl sonra Tarım ve Orman Bakanlığı'yla Ziraat Bankası işbirliğiyle hayata geçirilen Köyümde Yaşamak için Bir Sürü Nedenim Var projesinden kredi alarak yüz koyun daha satın aldı. Yozgat merkeze bağlı Karacalar köyünde yaşayan Ali İhsan Bayar, hibeyle başladığı besicilikte iki yüz elli koyunla sürü sahibi oldu.
Hayvanlarımıza ahırımız yetmediğinden dolayı KOP proje, Tarım İl'in yine KOP projesinden yap, vermiş olduğu iki yüz kırk me-, iki yüz elli metrekare çadır projesinden yararlandık. Şu an iki yüz elli koyunumuz var. Şu, hepsi de kuzulacı. Te-, kuzulama dönemi de başlamıştır yani.
Bayar'a kardeşi de işlerinde yardımcı oluyor.
Kuzusu içinde karışık ya güdülürse daha iyi oluyor kuzuları. Süt sağamıyoruz. Biz kendimiz içinde kuzuları yetiştiriyoruz. İki aylık olunca davara katıyoruz. Satana kadar da davarla yayılıyor.
Besiciliğe devam eden kardeşlerin hedefi hayvan varlığını beş yüze çıkarmak.